Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Durun. Bir tane sandık varmış. Bu çıktı ya.
I'm sugar and spice.
Hadi be, hadi be. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Bir tane karakter çıkacak mı? Çıkmadı kardeşim. Arkadaşlar çıkmadı ya. Lan kasa koruyucuları. 418 saat sonra gelecek. Heyecanlandım be. Yani El Primo, El Primo. Bak, şeyleri sevmiyorum, bir de El Primo'yu sevmiyorum. Gel bari biriniz benim arkadaşım olsun ya. Ben burada değil. Buradayım. Puh, yapıştır. Bunu yapıştır. Bu geliyor. Lan. Lan. Bak o bula satışmasaydım arkadaşlar. Ay, kazanamadım. Yeniden tekrar oynaya bakalım. Arkadaşlar bir tane kupa arkadaşlar sadece 3 tane kupa kazanmam yeterlidir. Sadece 3 tane. Hop hop. Bak koltuğu aslında hiç sevmiyorum. Bak. Lan. Lan kolt. Ağzına tükürüyorum koltuğu. Lan ağzına tükürdüm. Ben niye oraya gidiyorum ya? Oğlum ya. Allah kahretsin. Bakın arkadaşlar. 4 tane kupa kaybettim şimdi. Şimdi 7 tane kupa kazanacağım. İkinci olmam yeterlidir. İkinci olmam yeterli.
Sadece saklanacağım. Bir de yük toplayacağım. Leon. Ben. De. Burada saklanayım. Oo. Kardeşim. Efendim. <laughs> Uy. Ben. Gel buraya. Benim sen güçlü aslında güçlü bir karaktersin. Arkadaşlar ya. 20 tane yüküm olsaydı kazanmıştım. Ya ikinci olmaya çalışıyorum arkadaşlar bir saattir. Kazanmak istiyorum. İkinci olmak istiyorum artık. İstediği zaman arkadaşlar mikrofonu kapatıp konuşmamayı bilirim.
Don't mess with the bull.
Lan! Bir ikinci olmamı kabul etmiyoruz. Hadi gidin, beni bırakın. Beni bırakın ya. Öf. Bakın arkadaşlar, aşağıda zehir var. Lan.
No one beats the bull.
Yoksa bugün Mortis'i yer mi?
Stop it.
Hayır, hayır, hayır.
My boy.
Lan ben niye yakına giriyorum ya? Ben niye yakına giriyorum? Oğlum zehir olsaydı var ya bende. Alacağım be. Alın işte.
No, I'm in
10 tane mi şimdi toplamam lazım? Şimdi birinci mi olmam lazım ya? Öf. Takıma çift hesaplaşma giderse var ya.
You wanna brawl?
Sinirim bozuldu ya. Sadece saklanacağım ben. Ben sadece saklanacağım arkadaşlar ya. Bıktım vallahi bıktım. O sen orada olduğunu sanki bilmiyoruz. Orada yok.
Gitsem bile gitmeyeceğim. Bol güçlü bir karakter. Nasıl kaçmıyor lan? Aha bak. Kardeşim ya. Beni bırak. Ya kardeşim beni bıraksana. Ya bu. Ya bu bir beni bırakmıyorsunuz ya. Ben bir birinci olmama izin verin. Bak El Primo senden. Sen ne kadar güçlüsün ya. El Primo. El Primo'yu öldüren bir tane karakter yok mu ya? Oğlum El Primo. Ben seni uzaktan vuracağım. Ben sana uzaktan vuracağım. Lan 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 Allah kahretsin ya. 8 tane kupa kazandım. Sadece 2 tane kupaya ihtiyacım var arkadaşlar. Arkadaşlar sadece 2 tane kupaya ihtiyacım var. 2 tane kupa kazanmak için çift hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar vallahi zor ya. Oha güzel. Hadi bakayım. Güzel bir karakter koymuşsun. Ben de El Primo'yu koysaydım bir tane ağır siklet olurdu. Bak. Bak Frank'tan dikkat et. Hop. Hadi bakayım buraları kırdım. Buraları şimdi gelebilirsin. Aynen abartsanız. Lollipopumu. Ne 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 ne. Buraya hadi Frank seni güveniyorum. Seni takip ediyorum. Sen önde ol. Sen daha güçlü bir karakter. Sen burada daha güçlüsün. Mortis orada. Mortisler günü mü acaba bugün? Burayı bir kapatayım. Onu al. Al bakayım. Ya Frank sen vurma vurma. Kalan takım sayısı 4 de. Acaba kazanabilecek miyiz? Hoppa. Lan. Bir çıkarsam var ya. Tamam çıktım. De. Tamam gerçeğe gidelim buluta. Beni takip et. Zehirli bulutları geçsek mi? Gitsek mi lan? Bak.
Lan. Frank sen kaç. Frank kaç. Kaç. Bir yerlerde saklan. Bir yerlerde kal ya da saklan. Frank bir saniye kalmıştı ama yeni kupa kazandık ve hem ritmi arttım hem de kupa yolundaki bunu aldım. Hem de 600 tane mi? Oğlum ben oynarım lan. Ama kupa şey alamam ki. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Videomuz buraya kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.